Allah'tır. Onun için Allah imanı ve kendisini bize verdi. İhsandır. Hak değildir. Bu her istediğimizin kaynağı, ne istiyorsan bunun içinde iste, her şey bunun içinde. Allah ve iman. Allah ve imanı iste, Allah'tan. Her istediğiniz bunun içinde olsun. O zaman o oluyor. Pota olsun. Her istediğiniz Allah ve iman dairesinde olsun. Onun içerisi, onun onayladığı şeyi isteyin. O zaman onu kutsileştiren Allah'tır. Sen çok iyiye layıksın. Çünkü Allah sana değer vermiş. Geçmişin mezbalığına, belediye çöplüğüne gidip karıştırma. Kokuları havaya uçurma. Üzerlerine toprak örtersen iyi filizler çıkar oradan. Eğer üstü açık olursa hem filiz çıkmaz hem ortalık hep kokar. Ne dedim? İstanbul Belediyesi bir yere çöplüğü boşaltıyor. Eğer siz o çöplüğü üzerine örterseniz çıkması gereken filizler, bitkiler çıkar değil mi? Filizlenir. Eğer üstünü açarsanız, açık durursa çıkması gereken çıkmadığı gibi devamlı koku yayılır.
Haberlerde de öyle yapıyorlar değil mi Hasan abi? Evet, şimdi pisliği karıştırıyoruz, koku çıkacak.
Aynen. İyi bir haber var mı? İyi bir haber kanalı diye ben kuracağım televizyon. Hep nerede rezillik varsa, nerede kötülük varsa.
Evet, temiz koku arıyoruz, bu pisliği karıştırarak çıkartmaya çalışıyoruz.
Evet, aynen öyle. Evet sayın seyirciler, şimdi bekleyin pis kokuyu seyredeceksiniz falan. Nerede? Ondan sonra olmayan sanal bir korku ve psikoloji bozucu haberler yayılıyorlar. Yok ki öyle bir şey. Olmamış daha. Varsa bile, ya arkadaş hiç mi iyilik anlatmaz ya?
Dediğiniz gibi toprak örtün üzerine.
Evet, Allah örtüyor bu